Aslında bir rüyadan bahsediyoruz.
Astral seyahate çıkıp da dönmemek diye bir şey yok. Buyurun.
İlk kim yapmıştır mesela, bunun bilgisi var mı?
Eğer bilinçsiz şekilde astrale çıkarsanız orada farklı varlıklar görme ihtimaliniz vardır. Mesela bir arkadaşımız gittiğinde tavşan dişleri olan, boynuzları olan bir insanla karşılaştığını ifade etmişti. Cinni alemden, çünkü onlar da o boyuta çok rahat çıkabiliyorlar. Bu arkadaşımıza astral seyahat hakkında deneyim yaptırıyorlar. Söyledikleri birebir çıkınca diyorlar ki evet tamam, bu adam gerçekten astral seyahat yapabiliyor. İnsan ruhunun 21 gram olduğu kabul ediliyor.
Deneyiminizden de birazcık konuşmak istiyorum.
Hazırlıksız çıkarsanız, hiçbir hazırlık yapmadınız, yattınız yatağa, iki tane müzik dinlediniz, hadi ben çıkıyorum güle güle dediniz, çıkmaya çalıştınız, kendi evinize çıkarsınız, kendi odanızın içine çıkarsınız. Ve ilk çıktığınızda cinni alemden, çünkü onlar da o boyuta çok rahat çıkabiliyorlar. Kendi evinizin içindeki cinlerle karşılaşabilirsiniz. Hiçbir şey yapamazlar, korkmayın. Siz onlardan daha güçlüsünüz. Lakin evinizin içinde o varlıkları ya da bulunduğunuz ortamda o varlıkları görünce, o sureti görünce korkma ihtimaliniz var. Yani hani biz bu konuda tecrübeliyiz falan diye belki övünüyoruz ama ben bile halen gördüğüm varlıklarda korkuyorum.
Astral seyahatte mi yoksa reel dünyada?
Yani ikisinde de gördüğümüz varlıklardan korkuyoruz. Çünkü cinlerin şöyle bir özelliği var. Bunlar enerji varlıklar. Bana göre kuarklardan yaratılmış varlıklar. Yani bazıları atom diyor ama hayır, bilinç düzeyine, yani fiziki bedene ulaşması için atom olması gerekiyor. Onlar da beden olmadığı için bana göre onlar kuark. Kuarktan yaratılmış varlıklar istediği surete girebiliyor. Dolayısıyla bizi korkutmak için birçok surete bürünebiliyor cinler. O yüzden biz bile halen korkuyoruz. Bilincimizi hazırlayarak çıkmak en doğru olan. Çünkü biz niye çok güçlüyüz biliyor musunuz? O kadar muazzam bir beynimiz ve bilincimiz var ki hazırladığımızda, beynimizi hazırladığımızda ne ciniydi, ne yaratığıydı, ne işte şeytanıydı, ne Baphomet'iydi. Hiçbiri bizim karşımızda hiçbir şeyi yapamaz. Bunun örnekleri var mı? Var. Hazreti İbrahim var, Hazreti Adem var, Hazreti Musa var. Başka var mı? Edgar Cayce var. Edgar Cayce bizim yaptığımızın 10 mislini yapmış bir bilim insanı. Edgar Cayce dediğimiz kişi aynı sizin oturduğunuz gibi oturuyordu ve gözlerini kapatıyordu, astral seyahate çıkıyordu. Ne yapıyordu biliyor musunuz? Sizin mesela örnek veriyorum, bir hastalığınız var. X hastalığınız var. Hani hastalığın da ismini söylemek istemiyorum. Yarın ona sebep oluruz diye. X hastalığınız var. Edgar Cayce seansa giriyor, gözlerini kapatıyor. Örnek veriyorum. Türkiye'deki bir doktorun beynine bağlanıyor. Astral seyahatle.
Orada sizin hastalığınıza iyi gelecek bilgileri alıyor. Uyanmadan ağız yoluyla size o bilgileri anlatıyor. Yanındaki kaydedici de kaydediyor. Diyor ki işte şu hastalığa şu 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 şunu yaparsa iyi gelir. Ya da şurada diyor bir doktor vardır. O doktora giderse diyor şifasını bulacaktır. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış, birçok argümanla ispatlanmış deneyler. Edgar Cayce'in deneyleri. En bilindik isim olduğu için söylüyorum.
Ama çok ütopik değil mi bunlar?
Araştırın. Ne kadar ütopik olmadığını göreceksiniz. Ben anlatıyorum burada. Bana inanmak zorunda değilsiniz. Artık her şeyi araştırmak çok kolay. Ütopik dediğiniz şeylerin bakın belgesi burada. Birazdan göstereceğim size. Evet, çok ütopik geliyor anlattığımızda. Ama Edgar Cayce'in, örnek vereyim size. Edgar Cayce bir okyanusun dibinde büyük bir şehir olduğunu iddia ediyor. Herkes diyor ki aynı sizin söylediğiniz gibi. Ya bu çok ütopik. Uydurma bu kadar da kardeşim yani falan diyorlar. Ama adamın söylediklerini merak eden dalgıçlar, bilim kurulu vesaire çalışmayı yapıyor. Bakın bugün internette var. Açın bakın lütfen ya. İnanmayın bana kardeşim. Gerçekten bana inanmayın. Açın araştırın kendinizde. Ve o okyanusun altında aynı Edgar Cayce'in söylediği gibi o Atlantis olduğunu söylüyordu ama Atlantis olmadığı ispatlandı. Aynı adamın söylediği gibi bir şehir buluyorlar okyanusun altında. Bunun nesi ütopik? İspatı var bunların. Ve siz de bunu araştırabilirsiniz. KGB'nin, Rus istihbaratının, İran istihbaratının, İsrail istihbaratının, Mossad'ın, Amerikan istihbaratı, CIA'in, Türk istihbaratı, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bunlarla astral seyahat hakkında, metafizik istihbarat hakkında birçok deneyi var, çalışması var. Nasıl ütopik diyebiliriz bunlara? Yapmayan için ütopik. Ben Sivas'a giderken sizi Sivas'a gittiğime ikna edemem. Ben de gelirseniz ikna ederim.
Peki bu istihbarat durumuyla alakalı soru sormak istiyorum. Yani orada bir bilgi alışverişi olacağı için herhalde bu teşkilatlar bu astral seyahati yapamaz.
Şimdi astral seyahati denediler. Çok defa denediler. Hatta hani
Denendiğine dair bir çalışma, bir elimizde veri var mı?
tabii hemen göstereyim onları size. Mesela şu benim kameram şuna yaklaşabilir mi? Ne kadar yaklaşabilir? Bravo, harikasınız arkadaşlar. Mesela bu arkadaşla astral seyahat yaptığını iddia eden benim gibi bir deli bu. Bu arkadaşımıza astral seyahat hakkında deneyim yaptırıyorlar. CIA'nin resmi raporudur bu. CIA'nin kendi internet sitesinde var. Lütfen girip bakabilirler. Bu arkadaşa astral seyahat yaptırıyorlar ve test etmek için ondan bilgi alıyorlar. Astral seyahate çıkarıyorlar.
Anladım.
Diyorlar ki işte şuraya gidip şurası hakkında bize bilgi sağlar mısın? Birçok, bakın CIA'nin kendi raporu bu. Kendi internet sitesinde de var. Lütfen araştırın. Bu arkadaşa bu astral seyahat deneyini yaptırdıktan sonra söyledikleri birebir çıkınca diyorlar ki evet tamam, bu adam gerçekten astral seyahat yapabiliyor. Peki CIA neyin peşindeydi? Bir astral seyahat var mı yok mu? Bunun peşinde miydi? Hayır. Astral seyahatle nasıl istihbarat yaparım onun peşindeydi.
Bunu birçok defa denediler astral seyahatle. Ama dedim ya, astral seyahatte farklı bir alem ve farklı kurallar var. Ahlak dışı, yasa dışı hiçbir şey yapamıyorsunuz diye başarılı olamadılar, bilgi alamadılar. Mesela ben bir iddiada bulunayım şimdi. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın etrafında onu metafizik anlamda çalışmalar yapan, koruyan birkaç tane hoca arkadaşımız var.
Ne tür çalışmalar?
Metafizik.
Ne için, neler mesela?
Saldırı olmasın diye, metafizik ve enerji anlamında Cumhurbaşkanı'na saldırı olmasın diye onu korumak anlamında çalışmalar yapan hoca arkadaşlar var.
Yani bir dua mı ediyorlar, teveccüh namazına mı yatıyorlar, astral seyahat mi yapıyorlar?
Bunun içinde astral seyahat de var ama astral seyahat bir koruma metodu değil. Ne yapıyorlar? Metafiziki varlıklara ya da kendileri astrale çıkarak metafiziki varlık saldırılarından koruyorlar. İşte tılsım yaparlar, tılsımlı gömlek, tılsımlı atlet giydirirler, muska yaparlar, tılsım yazarlar. Bunun pek çok çeşidi var. Yani bilmiyoruz ne yaptıklarını. Bu tabii devlet sırrı olduğu için bilmiyoruz. Ama onun bile etrafında astral seyahatle ya da metafiziki olarak korumaları var. Kimin yok ki? Deli Trump'ın bile vardı yani. Deli Trump'ı koruyan papaz vardı. Birçok kişinin var. Biz bilmiyoruz. Biz bu konuların cahiliyiz. Neyse, bu adama bu astral seyahati deneyimlediler, yaptırdılar ve yaptırdıktan sonra dediler ki biz bunu istihbaratta kullanalım. Ama istihbaratta kullanamadılar çünkü gittikleri yerde bilgi alışverişini sağlayamadılar. Sonra dediler ki belki bu adam yapamıyor bunu. Ne yapacağız o zaman? Biz buna belli bir bütçe ayıralım. Bütçe ayırdıktan sonra biz bu çalışmayı yapalım. Sonra Amerikan İstihbarat Servisi ilginç bir şeyle karşılaştı. Aa, bir baktı ki Rus istihbaratı bunu yapıyor. Yapıyor adamlar. Nasıl yapıyorlar? Bakın burada raporu var. Amerikan istihbaratı diyor ki bu raporda Amerikan istihbaratı diyor ki Ruslar astral seyahati birçok denek üzerinde denemişler. Denedikten sonra astral seyahatin yapılabildiğine ancak istihbarat anlamında kullanılmasının yetersiz olduğuna karar vermişler. Bakın sayfalarca rapor bu yani. Buyurun siz de okuyup bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz.
Denek dediğimiz insanlar mı?
Efendim?
Denekler insan mı burada?
Evet. Tabii tabii insan. Birçok kere astral seyahatin araştırmasını yapıyorlar. Buna ödenekler ayırıyorlar. Ama daha sonra söylediğim gibi istihbari anlamda bilgi alışverişi stabil olmadığı için, bilgi alışverişini tam olarak sağlayamadıkları için diyorlar ki yok, astral seyahatle biz istihbarat yapamayacağız. Ama yapıldığı işte ispatlı. Bilimse alın size bilim. Ve 1907'de program öncesi de anlatmıştım. 1907'de insan ruhu hakkında bir araştırma yapılıyor. Bu araştırmada insan ruhunun 21 gram olduğu ölüm öncesi, ölüm anı ve ölüm sonrasında yapılan araştırmayla bilimsel anlamda ve birçok hakemli dergide yayınlanarak insan ruhunun 21 gram olduğu kabul ediliyor.
Ve bu deneyi astral seyahatte de yapıyorlar. Astral seyahatte de insan astral seyahate çıktım dediğinde, yine bunu CIA yapıyor bu arada. Astral seyahate çıktım dediğinde gerçekten de insan bedeninden 21 gram eksiliyor.
Yani burada rapordan bir rapor, tutulan bir rapordan bahsediyoruz. Yani beni çok tatmin etmese de izleyenlerimize etmiş midir bilmiyorum ama belki ben ön yargılıyımdır.
Estağfurullah. Olun tabii ki, sunucusunuz mutlaka olun.
Çünkü <laughs> hani dediğiniz gibi yani benim size kanıtlayabilmem için sizi de yanımda götürüyor olmam gerekir. Belki anca o şekilde inanabilirim.
Tabii başka ispat yok.
Yani evet.
Çünkü ruhi bir şey. Nasıl ispatlanabilir ki?
Ya da inanmak meselesi biraz orada işte kişisel, yani kişide bitiyor aslında birazcık iş yani.
Ya da şöyle yapabiliriz istiyorsanız. Başka bir program düzenleriz sizinle. <laughs> Siz vereceğim programa uyarsınız. O yani vereceğim reçeteye uyarsınız. O reçeteden sonra tekrar buluşuruz, program yaparız. Sizi kameraların önünde astral seyahate çıkarırız.
Onu ben yapamam da büyük ihtimalle. <laughs> Ama Doğuş vardı. Buna çok meraklı bir arkadaşımız.
Olabilir.
Doğuş'la beraber bunu yapabilir. Biz izleyebiliyor muyuz bu arada? Görebiliyor muyuz? Asel, yani
İzleyemiyoruz ama kişiye o anda sorular sorabiliriz. Örneğin sizi çıkardık astral seyahate. İşte şu an neredesin? Nasıl bir mekandasın? Kiminlesin? Gibi sorular sorabilirim size. Siz cevaplayabilirsiniz. Çünkü beyinle bağınız var. Örnek mesela siz nerelisiniz?
Manisa.
Gittiniz mi hiç?
Gittim.
Kendi köyünüzü biliyorsunuz. Ya da işte evinizi, orada bir şeyiniz varsa biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ya da bir yakınınızın mezarlığını biliyorsunuz. Size derim ki işte kendi akrabanızdan X kişinin mezarına daha önce gittiniz mi? Gittim. Oraya tekrar gider misiniz? Mezarı bana tarif eder misiniz? Mezarı tarif ettiririz. Ya da sizin bilmediğiniz, daha önce videolarda gördüğünüz bir yere göndeririz sizi. Orayı tarif ettiririz. Bunlar mümkün, yapabiliriz.
Yani birazcık bana şey gibi geldi. Hipnozun, işte böyle teveccühe yatmanın, ondan sonra rüyanın toplamı gibi.
Teveccüh çok, çok başka bir şey ama birkaç kez söylediniz ama teveccüh çok başka bir şey.
Yok hayır, şey o şeyden bağladım onu. Hani uyuma süresi var ya, kimseyle konuşmama, ondan sonra ön hazırlık yapma.
<laughs> Anladım.
Ya böyle hepsinin toplamı gibi geldi bana ama çok da farklı bir şeyden bahsediyorsunuz.
İşte deneyimlemek mühim olan.
İşte o deneyiminizden de birazcık konuşmak istiyorum. Belki daha ikna edici olabilir. Tabii niyetimiz burada kimseyi ikna etmek de değil.
Ya değil.
Böyle bir şeyin konuşabilmek.
Ben her zaman zaten onu söylüyorum. Estağfurullah, sözünüzü kestim, kusura bakmayın. Ben her zaman onu söylüyorum zaten. Biz ne söylersek söyleyelim, lütfen yani körü körüne bize de inanmayın. Çünkü insanların günümüzde yaptığı hata bu. Birisi bir şey söylediğinde hemen ona inanıyorlar, kapılıyorlar ve onun peşine koşuyorlar. Hayır. Allah düşünelim diye akıl verdi. Düşünün, sorgulayın, araştırın. Bakın şu raporları söylüyorum işte, resmi sitesinde var. Adamlar milyon dolar yatırarak biz bunu araştırdık kardeşim. Yaptık kardeşim. Böyle bir şey var kardeşim diyor. Yani ben şimdi Kürşad Berkkan olarak hiçbir şey yapmamışım. Evimde bilgisayarın başına ya da telefonumdan okumuşum. Asla ya kardeşim demişim geçmişim. Ama adamlar bunu milyon dolar ayırarak ispatlamış ya. Hangisine inanalım yani? Kürşat Berkkan'ın ya yok kardeşim demesine mi? Bilim adamlarının yaptıklarına mı inanalım? Deneyim olarak da bunlardan bahsetmeyi çok doğru bilmiyorum. Çünkü söylediğiniz gibi ütopik dediniz ya, ekstra ütopik bir duruma geliyor. Çünkü orada yaşananlar çok farklı şeyler.
Ama bir örneğini söyleyeyim size. Mısır'da Giza platosunda, yani piramitlerin olduğu yere plato diyoruz ya, büyük bir plato orası. Giza platosunda Sphinx heykeli vardır. İşte yere yatmış bir aslan bedeninde, insan suretinde bir heykeldir bu. Bu heykelin tarihi vesikalara baktığımızda piramit gibi büyük yapıları ya da önemli bölgeleri ya da krallara ait meskenleri, kraliçelere ait meskenleri korumak üzere aslan heykelleri dikilir yolun girişine. Ve iki tane olur bu. Ya da çift sayılar olarak gider. 6 olur, 12 olur, 24 vesaire. Ama en az 2'der. 2'den başlar. Sphinx bir tane. Biz de bunu kendimize dert ettik. 7 arkadaş. Herhalde biri gelememişti ama 7 diye hatırlıyorum. 7 arkadaş kendimize dert ettik. Dedim ki arkadaşlar bu Sphinx bir tane olamaz. Birden fazla olması gerekiyor. Ve biz oraya bir yolculuk yaptık astral seyahatle. Astral, bugünkü Sphinx'in sol tarafında, yani sırtımızı bugünkü Sphinx'e verdiğimizde sola düşüyor. Sol tarafında 200-300 metre, belki de 180 civarında olabilir. Sol tarafında bir tepecik var. Biz o tepeciğin altında Sphinx heykeli olduğunu düşünüyoruz ve bunu astralle gördük. Orada bir Sphinx heykeli var. Bununla ilgili bir şey yaptık mı? Yaptık. Bu tabii 5-6 yıllık mevzu. Orada çalışan arkeologları araştırdık. Fransa hükümetine yazı yazdık. İşte yeniden orada bir çalışma yapın, bakın ikinci Sphinx var diye. Almanya'ya yazı yazdık. İngiltere'ye yazı yazdık. Yani orada çalışan hangi arkeologlar varsa, en son Alman arkeolog çalışmıştı herhalde. Yazılar yazdık. Bakın burada bir Sphinx var. İşte tabii astral seyahatte bulduk demedik. Biz o bölgeye gittik, bölgede araştırma yaptık diye söyledik raporda. Yeniden araştırma yapılmasını söyledik. Sadece Fransa'dan bize yazı geldi, mail geldi daha doğrusu. Bir arkeolog ulaştı bize, yaşlıca bir beyefendi. İlginç bir şey söyledi. Dedi ki biz orada aslında, bu arada şunu söyleyeyim, orada bir Sphinx olma ihtimali benim bulduğum bir şey değil. Birçok araştırmacı da bunu söylüyor. O Sphinx heykelinin tek olmaması gerektiğini, bir tane daha olması gerektiğini söylüyor. Biz sadece yanında olması gerektiğini söyledik. Gelen yazıda o beyefendi arkeolog şöyle dedi. Dedi ki Zahi Hawass galiba oranın bu işlerden sorumlu bakanı. Şu anda herhalde görevi bıraktı. Biz de birçok kez sizin yaptığınız tespiti yaptık. Sphinx heykelinin yalnız olmadığını, olmaması gerektiğini söyledik. Büyük bir bölgede araştırma yapmak istedik ama Zahi Hawass buna engel oldu. Dolayısıyla şu anda da yapamıyoruz. Ve sonra Zahi Hawass'ı araştırdık. Hakikaten de böyle. Adam ikinci Sphinx heykelinin çıkmasına asla izin vermiyor. Sebebi neyi bilmiyoruz. YouTube kanalımda ben de yayınlayacağım. Bununla ilgili bir araştırma yapmıştım. Belgesel hazırladım. Toplayacak olursak Yaptığım deneyimlerin bence en iyilerinden bir tanesi buydu.
Mısır'a gitmek.
Mısır'a gitmek ve o Sphinx heykelinin orada olduğunu görmekti. Yani böyle bazı ilginç deneyimlerimiz var. Ama tabii bunlar çok uzun anlatılacak meseleler, bugüne sığmayacak meseleler. Başka bir zaman inşallah uzun uzun bunları da konuşuruz.
İki tane program sözü aldık o zaman. Bir hem astral seyahat yaptıracaksınız bize hem de deneyimlerinizin olduğu böyle geniş geniş anlatabileceğiniz bir program daha yaparız.
<laughs> İnşallah.
Ama anladığım kadarıyla astral seyahatin bir sayıca bir rakamı yok. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz.
Aslında hayır. Aslında evet, aslında hayır. Nasıl? Hemen şöyle söyleyeyim. Eğer bedeniniz hazırsa ona, evet astral seyahat yapabilirsiniz. Ama astral seyahat yaparken beden aşağıda sizi destekliyor, kucağında taşıyor. Dolayısıyla beden sizi enerjisi ne kadar ne kadar taşıyabilir? Yani günde 5 kez yapmaya kalkarsan yapamazsın kardeşim. Beden o enerjiyi sağlayamaz sana. Beden içeride çalışan bir jeneratör. Lakin bedeninin gücü yerindeyse, seni taşıyabiliyorsa 10 kere yap, problem yok.
Yani bir enerjiden bahsediyorsunuz.
Tabii. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Yarım saat dedik ama bir saate aştık.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Uhu, çok olmuş.
Konu enteresan olunca böyle insan deştikçe deşesi geliyor. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün bolca astral seyahati konuştuk. Yeni konularla, ilginç konularla böyle deşmeye devam edeceğiz. Bizden bugünlük bu kadar diyelim. Hoşça kalın.